Gelelim mutlak değerin integraline. Aynı parçalı fonksiyonda yaptığın gibi şuna karar vereceksin. Bunun içini 0 yapan değer ne? 1. Mutlak değer ne arkadaşlar? İçinin pozitif olduğu yerde dışarı aynen çıkıyor. İçin negatif olduğu yerde önüne eksi alarak çıkmıyor mu? Bunun içinin kritik noktası içini 0 yapan değer yani 1. Sen de parçalayacaksın. Eksi 2'den 1'e kadar. Şimdi eksi 2 ile 1 aralığındaki bütün değerleri getirip yerine yazdığım zaman mutlak değerin içi negatif çıkıyor. O zaman önüne eksi alarak çıkardım. Bak dx geldi. Artı 1'den 2'ye kadar mutlak değerin içi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkardım. İntegrali aldım. Şimdi eksi x'in integrali eksi x kare bölü 2. 1'in integrali x, sınırlar eksi 2'den 1'e. Artı x'in integrali x kare bölü 2. Eksi 1'in integrali x, sınırlar 1'den 2'ye. Koy şimdi 1 yerine eksi 1 bölü 2 artı 1 yapar. Koy eksi 2 yerine eksi 2'nin karesi 4. 4 bölü 2'den 2. Eksi 2 eksi 2 yapıyor. Artı. Koy 2 yerine yine 2 eksi 2 yaptı. Koy 1 yerine 1 bölü 2 eksi 1 gelir. Şimdi şurası 1 bölü 2 geldi. Şurası artı 4 gelir. Burası sıfırlandı. Burası eksi 1 bölü 2 idi. Artı 1 bölü 2 yaptı. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 topladım 1. Toplarsan cevap 5'miş. Mesela 43'e bakarsan içinin kritik noktası ne? 2. Zaten 2 ile 4 arasındaki yazdığım bütün değerleri mutlak değerin içinde yaptığın zaman pozitif geliyor. O yüzden parçalamana gerek yok. Direkt 2 ile 4 arasında bunun içi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkar. Dx derim. X'in karesi x kare bölü 2. 2'nin integrali 2x 2'den 4'e. 4'ü getirip yerine yazdım. 16 bölü 2'den 8 eksi 8 geldi. 2'yi getirip yerine yazdım. 4 bölü 2 2. 2 kere 2 4 gelir. 0 eksi eksi 2'den cevap artı 2 gelir. 44'e bakalım. Bak şimdi. Bunun içinin kritik noktası ne? Eksi 1. Şimdi düşündüğün zaman 0 ile 3 aralığındaki değerleri getirip yerine yazdığın zaman burası her zaman zaten pozitiftir. Yani bunu parçalamana gerek yok. Bu direkt 0'dan 3'e x artı 1 dx yazılabilir. Ama diğer kısma dikkat et. Bunun içinin kritik noktası 2'dir. Bu parçalanacak. Diyeceksin ki 0'dan 2'ye 0'da 2'de 0 ile 2 arasındaki bütün değerleri getirip yerine yazarsan mutlak değerin içi negatif. Önüne eksi alarak çıkacak. Eksi x artı 2 dx. Sonra 2 ile 3 arasında mutlak değerin içi pozitiftir. Dışarıya aynen çıktı. Yaptık. Şimdi alalım sırayla. X artı 1'in integrali x kare bölü 2. 1'in integrali x, sınırlar 0'dan 3'e. Şurası bitti. Artı eksi x kare bölü 2 artı 2x gelir. Sınırlar 0'dan 2'ye. Sonra artık x kare bölü 2 eksi 2x yine sınırlar 2'den 3'e.
Şimdi 3'ü getirip yerine yazdım. 9 bölü 2 artı 3 gelir. 0 yazarsan zaten 0 geldi. Yazmaya gerek yok. Artı. 2'yi koydum yerine gelir. Eksi 2 artı 4 geldi. 0 koyarsan 0 gelir. 3'ü koydum yerine 9 bölü 2 eksi 6. 2'yi koydum yerine 2 eksi 4 gelir. Burası 3 kere 2 6. 9 daha ne gelecektir? 15 bölü 2. Artı 2 yaptı şurası. Burası da 9 bölü 2'den 6 çıkarırsam eksi 3 bölü 2 gelir. Şurası eksi 2 idi. Artı 2 yaptı. 15 bölü 2'den 3 çıkardım. 3 bölü 2 çıkardım. 12 bölü 2'den 6 gelir. 2 de buradan 4. Yani cevap 10 geliyormuş. Geldim dönüşümlere arkadaşlar. Sana bu sefer söylüyor neye dönüşüm yapacağını. Diyor ki u gördüğün yere x artı 1 yaz diyor. Tamam, yazalım. Peki dx gördüğün yere ne yazacaksın? Mecburen her yerin diferansiyelini alacaksın. U'ya göre diferansiyelini aldım, du gelir. X'e göre diferans, yani türevini aldın aslında, 1 çarpı dx gelecektir. Şimdi sınırlara da dikkat et. Bunlar kimin sınırları? X'in sınırları. X'e 1 verirsen u bak şurada 2 gelecektir. X'e 2 verirsen u 3 gelir. Demek sınırlar 2'den 3'e, u üzeri 3 geldi. Dx gördüğüm yere de du yazdım. Soru 46. Sana neye u diyeceğini söylüyor. Her tarafın türevini al, yani diferansiyelini aldım du. Burası 2x artı 1 dx geldi. Dikkat et, x'e 0 ver ki u'nun sınırını bul. U ne gelir? X'e 0 verirsem 1 gelir. X'e 1 verirsem u'da ne geliyor bak? 3. Demek ki sınırlar 1'den 3'e. Şu kısım zaten u geldi. 2x artı 1 dx de du gelmiş oldu. 47'ye bak. Yine sana neye u diyeceğini söylemiş. Türevini aldım. Du gelir. 1 çarpı du. Türevini aldım. 2x artı 3 dx gelir. Hemen sınırları değiştir. U'ya pardon. X'e eksi 3 verirsem u ne gelir? 9 eksi 9'dan 0 geldi. X'e 1 verirsem 1 artı 3'ten u ne geliyor? Bak 4. Demek ki sınırlar 0'dan 4'e. U üzeri 4. Şu gördüğün kısım zaten dx gelmişti. 48'e bakalım. Sana yine neye u diyeceğini söylüyor. Al her tarafın türevini. 1 çarpı t'den t'nin türevi. Kök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x dx geldi. Sınırları değiştir. X'e 4 verdiğin zaman kök 4 2 1 daha t ne geliyor bak 3. X'e 9 verdiğin zaman kök 9 3 1 daha 4 geldi. Şimdi sınırları yazarsam t 3'ten 4'e kadar şu gördüğün kısım bak ne dedin? T dedin. Peki dx bölü 2 kök x'i ne bulmuştun? Dt bulmuştun. Yazdım.
Sana demiş ki 0'dan 4'e x dx 5 demiş. Fark etmez. Sen burada atıyorum x eşittir t dönüşümü yap. Türevini aldın dx, türevini aldın dt gelir. Atıyorum x'e 0 verdin ya da t'ye 0 verdin, x'e 0 gelir, 4 verdin 4 gelir. Yine aynı şekilde fx dx gelir. Değişmez. Bunun cevabı 5 ise bunun cevabı da 5'tir. 50'ye bakalım. Şimdi bak şurada x artı 1'e u desem. Türevini aldım. 1 çarpı dx, türevini aldım du. İntegralin sınırlarına dikkat et. X'e eksi 2 verdiğin zaman şurada u ne geliyor? Eksi 1. X'e 4 verdiğin zaman u ne geliyor? 5. Demek ki sınırlar eksi 1'den 5'e kadar burası fu du geldi. Zaten sen eksi 1'den 5'e fx dx'i istemiyor muydun? Aynı cevap çıkıyormuş. 5. 51'e bak bakalım. Şimdi şurayı düzenleyelim. Sen 3x'e u dersen 3 çarpı dx eşittir du mu gelir? Yani dx buradan du bölü 3 geldi. Sınırları da değiştir. X'e 1 verirsen u 3 gelir. X'e 3 verirsem 9 gelir. F 3x diyorsa burası fu gelir. Dx gördüğüm yere du bölü 3 yazdım. Cevap 6'ymış. Buradaki 1 bölü 3'ü başa atabiliyordum. 3'ten 9'a burası fu du 6 mıymış? Her tarafı 3'e çarparsam burası ne geliyor? Bak 18. Fu du fx dx fark etmez. Hepsi aynıdır. 52'ye bak bakalım. Şimdi bir kere ben bunu şöyle parçalayabilirim. 0'dan 1'e 1 çarpı dx derim. Yine 0'dan 1'e f2x artı 1 dx derim. Şimdi burayı buluruz. 1'in integrali x'tir. Sınırlar 0'dan 1'e 1 eksi 0'dan 1 gelir. Şimdi burada mecburen değişken değiştireceksin. 2x artı 1'e u dersem türevini aldım. 2 çarpı dx eşittir du gelir. X'e 0 verdim, u'su 1 gelir. X'e 1 verdim, u'su 3 geldi. Sınırları değiştir. 1'den 3'e şurası fu geldi. Dikkat et, 2'ye bölersen dx gördüğüm yerde du bölü 3 diyeceğim. Du bölü 2 diyeceğim. Yani burası 1 bölü 2. İntegral 1'den 3'e fu du yazabilirim. Şu gördüğün şey zaten 1'den 3'e fx dx demektir. O da neydi? 4. 4 bölü 2'den 2 geldi. Buradan da 1 gelmişti. 2 artı 1'den cevap 3 gelir. Devam edelim. Bana teğet türevi integral ilişkisinden bahsetmiş. Şimdi ifadelerin integralin değerini bulun diyor ya bana. Bak f'in türevinin integrali neye eşitti? Fx eşitti. Çünkü neyin mesela bunun türevini alınca sana bunu veriyor bak. Ama sınırlara dikkat et. Eksi 2'den 0'a. Bu ne demekti? F0 eksi f eksi 2 mi demek mi? F0'ı bulurum. X'e 0 verirsen 4 gelir. F eksi 2'yi bulurum. Eksi 2 verirsen 5 gelmiş.
Eksi 1 gelir. Eksi 2'den 4'e f'in ikinci türevi diyor. F'in ikinci türevinin integrali f'in birinci türevi demekti. Eksi 2'den 4'e bu ne? F'in türevinde 4 eksi f'in türevinde eksi 2. Şimdi grafiğe bakalım. F'in türevinde 4, bak buradaki eğim 0'dı. Keza buradaki eğimde ne gelecektir? 0. 0 eksi 0'dan cevap 0 gelir. Şimdi f'in birinci türevinin integrali fx demekti. İkinci türevinin integrali f'in türevi x demekti. Sınırlar eksi 2'den 4'e. 4'üm yazdım yerine f4 artı f'in türevinde 4. Eksi 2'yi koyarsam yerine f eksi 2 eksi f artı f'in türevinde eksi 2. F4 ne geliyor arkadaşlar? 1. F'in türevinde 4'ün 0 olduğuna karar vermiştik. Değil mi? F eksi 2 ne geliyor peki? Bakalım hemen. F eksi 2 5 geldi. F'in türevinde eksi 2 0'dı. 1'den 5 çıkarırsam cevap eksi 4 gelir. D'ye bakarsan değişken değiştireceksin. F'in kendisine u dedim. F'in türevinde x dx. Ne geldi bak? Du. Ne oldu burası? Daha sınıra 0, 4 yazma. <clears throat> U çarpı du gelir. Bunun integrali ne? U kare bölü 2 yani fx'in karesi bölü 2. <clears throat> Şimdi sınırları yaz. 0'dan 4'e diye. Burada niye yazmadım? Çünkü bunlar u'nun sınırları değil. Bu ne geldi? F'in karesine 4 eksi f'in karesine 0 bölü 2 gelir. F4 neydi arkadaşlar? 1. 1'in karesi 1. F0'a bakalım hemen. F0 y eksenindeki kesim nokta ne geldi? Bak 4. Yani 16. Cevap ne geliyor? Bak eksi 15 bölü 2. 54'e bakalım. F fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki teğetin eğimi eksi 1 ise f'in türevinde a'nın eksi 1 olduğunu söyler. X eşittir b noktasında teğetin eğimi 2 ise f'in türevinde b'nin 2 olduğunu söyler. Değişken değiştirirsem ne gelecektir? F'in türevinde x'e u dersem f'in ikinci türevinde x dx eşittir du geldi. Şimdi sınır yazma. Burası u çarpı du geldi. Yani u kare bölü 2 geldi. Bu da u, tabi sınırları birazdan yazacağım. F'in türevinde x'in karesi bölü 2. Şimdi sınırları yaz. B'den A'ya. Bu da f'in türevinde a'nın karesi eksi f'in türevinde b'nin karesi bölü 2'dir. F'in türevinde a eksi 1'di, karesini aldım 1. F'in türevinde b 2 idi, karesini aldım 4 bölü 2'den cevap eksi 3 bölü 2 gelmiş oldu.